Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün i20 ile tekrar karşınızdayız. Bu i20'yi biz daha önce tanıtmıştık size. Fakat i20 ile alakalı bize uzun yol testi ve yakıt performansı ile alakalı sorular geldi. Hem yol tutuşuyla alakalı olsun. Arabanın zaten dışını ve içini size anlatmıştım. Şimdi uzun yol testi için arabanın içine geçiyorum ve sürüşümüze başlıyoruz. Evet sevgili takipçiler, aracın sürüşüne geçtim. Ben sabah Bursa'dan Eskişehir'e geldim işim gereği, yasal iznimlerle beraber. Şimdi de dönüşe geçtim. Tabii ki sabah gelirken bu testi gerçekleştiremedim. Dönüşte daha rahat, daha sakin bir şekilde gerçekleştiririm diye düşündüm. Şimdi arkadaşlar aracın şöyle söyleyeyim. Önce ses yalıtımından bahsedeyim. Ben bu aracı daha önce şehir içinde test etmiştim. Şehir içinde test ettiğimde araç çok makul, sessizdi. Ama uzun yola çıkınca tabii ki bu şartlar değişiyor. Hız limitleriniz artıyor. Asfalt değişiyor. Kalite kalite. Yani bir asfaltta gidiyorsunuz, çok uğultu yapıyor. Yeni bir asfalta geçtiğiniz zaman inanılmaz derecede ses kesiliyor. Şimdi tabii bunlara etken birincisi aracın fabrika çıkışı, fabrikada yapılan ses yalıtımı. İkincisi kullanılan lastik. Üçüncüsü de dediğim gibi gittiğiniz asfalt etken. Şu anda bilmiyorum sesi alıyor musunuz, uğultuyu? Yani 90'dan ya 80'den itibaren diyeyim, ses artmaya başlıyor araçta. Yani özellikle sabah şu camdan, sol camdan nasıl bir rüzgar sesi geldi. Ben bu arada 110-120 bandında geldim gelirken. Zannettim ki cam açık herhalde. Yani öyle bir rüzgar sesi alıyordu araç. Aracın yol tutuşu gayet keyifli. Yani tabii ki bunun da bir limitleri var. Çok zorlamamanız gerekiyor. Yani mesela atıyorum virajlara 120 ile giriyorsunuz. Sizi ürkütmüyor. Ama ben 120'nin üzerine çıkıp bunu denemedim. Pek de denemeyi düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Allah muhafaza. Onun dışında yol tutuşu güzel. Tabii ki lastikleri yeni olması da, aracımız 12.000 kilometrede henüz. 2019 model.
Yolu gayet keyifle gidiyorsunuz. Uğultu 100'den sonra iyice artıyor. Tabi bu arabayı keyifli kılan yanlardan biri de şu sunroof'un olması, cam tavanın daha doğrusu. Çok güzel olmuş. Arabanın içi çok ferah. Şurada kullanılan krem rengi detaylar ayrı bir renk katmış. Aynı zamanda koltuklarımız da açık renk. Tabi teyip gördüğünüz gibi küçücük bir ekran. Orada bir şey yok. Ancak USB bağlıyorsunuz. USB ve AUX çıkışımız var. Bir çakmaklık bir de 12 volt çıkışımız var önde. Hala kadranlar beyaz renk, teyip mavi renk ışıkları. Yani arkadaşlar şöyle söyleyeyim, arabayı 90'la kullandığımda benim yakaladığım veri 5.6. Daha düşer mi? Düşebilir. Yani 110'la giderken de yakaladığım veri 5.9. Şöyle söyleyeyim. Ben gene tabii ki kendi kullandığım araçla kıyaslayacağım bunu. 301 ile kıyaslayacağım. Ben 6. vites 110 ile giderken 2000 devirde benim aracım 4.8 yakıyor. Bazı arkadaşlar iddia etti daha azını yakıyor diye. Bizde iki tane var o araçtan şirkette. Maalesef yakmıyor. Aynı zamanda başka bir arkadaşımda da var bizdeki aracın aynısından. Onda da veriler aynı. Ki 27 senedir araba tepesindeyim. Genç gösteriyor olabilirim ama yaşım var. Yani araba konusunda tecrübeliyim. Bu arabada değerler yüksek. Onu söyleyeyim. Makul, yani 301'e göre makul değil yakıtı. Sessiz mi motoru? Çok sessiz 301'e göre. Ses yalıtımı 301'den daha iyi. Normal kasa yalıtımı da 301'den daha iyi. 4 camımız otomatik araçta ama sadece şoför camı tek tuşla inip kalkıyor. Diğer camlara basılı tutmanız gerekiyor. Ama en azından kapıya koymuşlar. 301'de burada eski usul hep bahsettiğim can sıkıcı, artık kurtulmaları gereken bir durum bu.
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, aracın yol tutuşu keyifli, zevkli. Yani keyif alıyorsunuz. Limitlere çıkmadığınız zaman, yani tedirginlik yaşamadığınız sürece çok keyifli. Ama çok üst hızlara çıktığınız zaman yani tedirginlik verir. O yüzden mesela 100'le gidiyorum. Hiç zaten bu virajlar çıtır virajlar da. Ama çok keyifli. Salınıyor araba. Aracın performansı güzel. Bu araç 1.4 90 beygir 6 ileri. Stil pan paket diye geçiyor. İşte onda ne var? Cam tavan ilave. Tabi bunun üst paketleri de var. Tamamen tercih meselesi. Bunun aynı zamanda benzinli otomatikleri de var. Dizelde otomatiği yok. Benzinli de otomatikleri mevcut. Benzinlisini de kullandım. Onu söyleyeyim. Yani onun da motor sesi zaten, benzinler zaten sessiz ama ya bu da ona çok yakın. Yani motor sesi gerçekten çok yakın. Şu anda 5.5'e düştü. Bayır aşağı iniyorum. Şu anda hiç gaza basmıyorum. Viteste iniyorum. Bir yüklenme yok yani. Tabii bu arada ben aracı kullanırken hep klima açık kullandım. Gelirken de giderken de klima açık kullanıyorum ki, çünkü kendi aracımda da öyle kullanıyorum ki tam veriye ulaşayım. Şimdi bu araçla uzun yolda ben 2 saatlik bir yola geldim. Maksimum 2,5. Yani 6 saatlik, 7 saatlik ya da 10 saatlik uzun yolculuklarda yaşı üst seviyelerde olan insanları yorar. Onu söyleyeyim. Genç, biraz daha genç kesimi rahat kaldırır.
40'a kadar.
Seyahat edersiniz. 3 kişi arkada gider mi? Gider. Çocuğunuz yoksa, çocuk koltuğunuz yoksa gider. Çünkü şaft tüneli neredeyse yok. Ama bagaj yok. Yani uzun yola 5 kişi gidecekseniz 2 tane küçük ya da orta boy valiz yapacaksınız. O kadar. Onun dışında bagaj bir şey almaz.
Görüyorsunuz şu anda hiç yani hiçbir savrulma yok. Gayet net. Gördüğünüz gibi. Ve çok güzel toparlıyor. Yığılmıyor araba. Yani siz istediğinizde o tepkiyi veriyor. Görüyorsunuz. Rüzgar iyice artmaya başladı. Şu anda arabada <laughs> sanki bir yer açık. Muazzam rüzgar geliyor. Ya şunu anlamadım ya. Şu torpidonun köşesine yakın sünger çıkık ya. Yani oturtturmamışlar. Süngeri dışarıda. Şu ön tarafta da var. Ben onu biraz elimle oturtturmaya çalıştım ama yani çok çıkık. Kalite kontrol onu nasıl kaçırmış onu da bilmiyorum. Gerçi bir ara bir Fiesta vardı. Gene şirket aracı. Onda da aynı durum vardı. Süngerler o diplerden dışarıya çıktı. Yani çok ses arttı çok. Uğultu inanılmaz. Lastik sesi ve yol sesi şu anda muazzam. İçeride var yani. Ama gidişi çok keyifli. Müthiş ivmeleniyor. Yani nasıl 140'a 150'ye geldiğinizi pek anlamıyorsunuz. Bu hızları da size göstermek için yapıyorum. Normalde basmıyorum ki arabanın performansını görün diye yapıyorum. Görüyorsunuz hiç yani virajdan ayrılmıyor. Çizgisinden ayrılmıyor. Çizgide tutuyor sizi. Tabii bunlar çok böyle keskin virajlar değil. Evet. Gördüğünüz gibi.
Boş uzun bir yolda son hız denemesi de yapacağım. Onu da göstereceğim size. Şimdilik kısa süreliğine sizden müsaade istiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, bir son hız deneyelim. Yapabildiğimiz kadar. 5. vites şu anda 5. vites 150, 160, 170, 6. vites. Maalesef sevgili tırcımız Evet arkadaşlar, yani gördüğünüz gibi gayet hızlanıyor. Yani limitlerini büyük olasılıkla 180'i hatta 190'ı görür bir kişi. Gerçi şu anda klima kapalı yaptım onu. 5.3'ü yakaladım. Bir de en son evin önüne yanaştığımda tekrar kaçla bitirdiğimi, ne kadar yakıt aldığımı size onu söyleyeceğim. Görüşmek üzere. Evet, evin önüne yanaştık. Sabah 100 liralık yakıt almıştım. Şöyle göstereyim. 5.3 yaktı toplamda. 366 kilometre yol yaptım. Gidiş dönüş. Tabi bu Eskişehir'in şehir içi de dahil. Toplamda 366 kilometre. 5.3 tüketim. Yeni videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Teşekkür ederim.